Nereden erişiyorlar la buna? Bir dakika.
four seven five, çok sağ olun. South four Bravo.
Ha bu şey la. Dur bakayım. En popüler. Bana yavrum mu dediniz?
Biraz önce de bir patlama oldu. Lütfen de çok da dolaştık. Artık bizi indirir misiniz?
Anlaşıldı efendim. Ee, size e, sağ e, arabaş verdikten sonra I L S alacağım malumat.
Anladım ama dönemiyorum efendim. Alçaltmıyorsunuz da e, sağa dönemiyorum.
Alpha set four seven five.
Abi uçak konuşmaları falan gelince ben geriliyorum ya.
S two five three five left. Turkish one Lima Tango.
Charlie Delta.
Go ahead.
Ben bu hold'dan sonra yakıtımız kalmayacak. E, niyetiniz nedir bizimle ilgili?
Yani üç
Vallahi abi direnebildiğin kadar diren, dön.
beş sola inen son trafiğim yaklaşık on beş milde. Ee, sizi sıfır beşe alabilirim. sıfır beş uygun mu sizin için?
Efendim hangisi sizin için uygunsa inebiliriz. Yeter ki bir önce inelim. Çünkü e, üç dakikalık yakıt kaldı bu hold'dan
Kral madem oyun yoktu söyleseydin keşke ya. Ya çok özür dilerim vallahi yani bu hatayı bir daha tekrarlamamak üzerine. Oğlum atacağım her adımı saniye saniye adım adım niye bu kadar hayatınızı buna göre şartlıyorsunuz ya? Oyun yok demedim. Oyun var mı bilmiyorum. Takılırız dedim başta dört defa. Yani bu ne demek oğlum? Bak bir de o on beş aylık abonemsin ya. Ayıp yapmayın abi, siz başlamayın bari. Hadi Twitch'e yeni gelenler, yayın konseptini yeni tanık olanlar falan var ama demeyin abi şöyle şeyler, ne olur gözünüzü seveyim ya.
sonra.
Hani abi bu oyuna gireceğim dedin girmedim, senin ben amına koyayım sikerim bir daha da seni izlersem. Bu kadar niye yük- yükseliyorsunuz? Ben onu hiç anlamayacağım. Hiçbir zaman anlamayacağım ya.
Anlaşıldı. Uçuş başı iki sıfır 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 beş I L S için yedi Charlie Delta.
Uçuş başı iki yüz sıfır beş I L S için Seven Charlie Delta. Teşekkürler efendim.
Bir şey değil, üç bin fit alçalabilirsiniz.
İyi akşamlar Turkish three two four.
Three two four, iyi geceler efendim. Identify climb seven thousand feet.
Climb seven thousand Turkish three two four.
Saat kız efendim. Şu an mümkün olursa vereceğim. Ürmük'e gidin yani şimdi.
Ha.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol yavrum.
Sky six six four level three first of all.
three two five zero.
Türker üç Zulu Viski, bana yavrum mu dediniz efendim siz?
Hayır efendim.
Bir dakika, nerede ben kaçırdım mı?
Daha öncesinde yavrumla ilgili bir şey duydunuz mu? Kör değilim kardeşim, çete bakıyorumdur, sakin. Yavrum dedi. Allah Allah ben...
on saniyesinde on saniye önce söylemişti abi.
Şu an mümkün olursa vereceğim. Ölümü gidin yani şimdi. Şu an mümkün olursa vereceğim. Ölümü gidin yani şimdi.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol yavrum.
Oscar six six four level three first
Ha burasıymış.
three two five zero.
Türker üç Zulu Viski, bana yavrum mu dediniz efendim siz?
Hayır efendim, diğer arkadaş iyi uçuşlar dedi de ben de kendisine söyledim.
Anlaşıldı.
dokuz bin fit ve çok yakın geçtik.
E, araştıracağım efendim. Dinlemede kalın lütfen. Bir sonuç alırsam bildiririm size. Efendim araştırdım.
Bu arada dediği gibidir ya. R değil oğlum.
E, Ahlatlıbel Radar'a sordum. Hiçbir notam olmadığını söyledi. Bizde de bir bilgi yok. Etimesgut, Güvercinlik ve Akıncı'ya da sorduk. Akıncı da araştıracak. Diğer iki meydan kesinlikle olmadığını, kalkışta olmadığını söylediler. Bilginize.
Anlaşıldı. İnan çok tehlikeli geçti yani. Allah korudu ya.
Çok haklısınız efendim.
Abi zor iş ya.
Ee, tekrar bir
Vallahi zor iş. Bakayım.
Tango Charlie Lima Alfa Delta Gökçen.
Devam edin.
Anlaşıldı efendim. Kargo bölümünde yangın olan emergency deklare etmiş bir e, trafiğimiz var. İniş kalkışları durdurduk. E, takribi bir on beş dakika içerisinde inişi planlanıyor Gökçen'e. E, sizlerin kalkışında herhangi bir şekilde aborttan dolayı pist kapanma riskine karşı e, bekletmek istiyoruz V I P trafiklerini. Malumat olarak veriyorum. Niyetiniz nedir?
Bir dakika arayacağım. Ground Tango Charlie Lima Alfa Delta.
Devam edin efendim.
Eğer mümkünse e, kalkabilirsek kalkalım ama e, emergency çok kötüyse siz bilirsiniz.
E, mutabık hocam. E, kargo bölümünde yangın var. Sonuçlarını kestiremiyoruz. Herhangi bir şekilde e, tarihe de geçmek istemiyorum.
Oo.
Herhangi bir prosedür e, aksaklığından dolayı e, ya da yanlışlığından dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamak, e, yaşatmak da istemiyorum. Bundan dolayı bekletmek istiyorum malumat.
Anlaşıldı. Bekliyoruz biz. E, bilgi vereceğiz. Teşekkürler.
Yer kontrol Türkiye Cumhuriyeti üç.
Türkiye Cumhuriyeti üç dinliyorum.
Takip ediyoruz ee, şu anki
Suli'yi izlediniz mi? Suli miydi filmin adı? Onu bak önceden de söylemiştim. İzlemediyseniz izleyin. Ha çıkışa gel.